Herkese merhabalar. 10. haftayı da geride bıraktık. Umarım haftanız yeşil okla sonlanmıştır. Bu videomuzda hızlıca geçen haftanın sonuçlarını değerlendireceğiz. Tavsiye ettiğimiz oyuncular ve wildcard takımımız ne yapmış ona bakacağız. Uzatmadan hemen başlayalım. Evet. Haftanın açılış maçında Spurs, Crystal Palace deplasmanından da galibiyetle ayrıldı. Son bir gol, Maddison bir asist ile sahiplerini sevindirmeye devam ediyor. Bissouma'nın takıma dönüşüyle Maddison alıştığımız hücumdaki aktif rolüne geri döndü. Spurs'un neredeyse bütün hücumlarında ön planda. Son'un golünde asist almamış olsa da asistin asistini yaptı ve yıllardır bu FPL ekibine bir serzenişimizdir. Yani asistin asistini yapan oyuncuya da şöyle bir puanlık bir teselli armağanı verilse güzel olmaz mı diye. Eğer sistem gerçekten böyle olsaydı muhtemelen Maddison Spurs takımında Son yerine çok daha rahatça tercih edebileceğimiz bir isim olurdu. Geçen hafta Son için harcanacak paranın çok daha azıyla nispeten iyi bir Spurs cover'ı sağlayabileceğimizi belirtmiştik. Son hala takımdaki birinci tercih olsa da Maddison bütçe sorunu olanlar için gayet iyi bir Spurs alternatifi olabileceğini bize gösterdi. Arsenal Sheffield'ı rahat geçti. Geçen hafta bu fikstürün Tottenham'ın Palace deplasmanına kıyasla çok daha gollü geçeceğini, Sheffield'ın defansif olarak rezalet olduğunu, şampiyonluk adayı Arsenal'in bu takımın içinden geçeceğini bağırındık. Fikstür olarak genel hatlarıyla doğru bilmiş olsak da yanlış ata oynadık ve maçın sürpriz yıldızı Nketiah'ı bilemedik. Arteta eski hocası bir FPL teröristi olan Pep'ten edinmiş olduğu huylarla hafta içinde bize Gabriel Jesus'un sakatlığının ciddi olmadığını, bir sorunu olmadığını söyledi. Ama gel gör ki öyle değilmiş. Gabriel Jesus uzun bir süre sahalarda olmayacak gibi. Bu maçta da forma giymedi. Yokluğunda ise Nketiah bulduğu şansı iyi değerlendirdi. Bizim şahsi tercihimiz Saka ise 5 gollü bu maçta sadece bir asist puanı alarak bizi üzdü. Bazen böyle şanssızlıklar, beklenmedik sürprizler yaşanabiliyor. Aslında hafta içinde kendi aramızda yayın partnerlerimden Can kardeşim bize bu hafta Nketiah'a dikkat uyarısında bulunmuştu. Ama maalesef bu öneriyi realize edemedik. Bournemouth Burnley maçında iki takım da vasat futboluyla izleyenlere yallah kümeye dedirtti. Burnley belirttiğimiz gibi yine defansif olarak çöp. Bu maçın tek enteresan özelliği takımında Gabriel'e şans veren, ilk defans yedeği Taylor olan oyuncular için FPL'de nadir görülen, senede 2-3 kez yaşanan bir olay yaşandı. Gabriel Arsenal maçında hiç süre almadı ve Taylor 2017 yılından beri ilk Premier Lig golünü attı. Bu tercihi yapmış oyuncuların takımına yedekten dahil olarak 6 puanlık bir ikramiye verdi. Kazanan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Newcastle Wolves deplasmanından 1 puan ile ayrıldı.
Trippier bu anlamsız puan serisine bir son verdi ve sonunda bize bir nefes aldırttı. Ben şahsen yıkım yaşadığım bu haftada bir de ekstra bir Trippier tahribatıyla baş edemeyecektim. Bunun için buradan kendisine şükranlarımı sunuyorum. Wilson 2 gol ile sahadaydı. Isak'ın bir süre daha sahalardan uzak kalacağı söyleniyor. Yokluğunda ise tecrübeli kurt forvet radarımıza girdi. Haftanın sürpriz maçlarından birinde West Ham evinde Everton'a mağlup oldu. Besbelli bu takımın sadece deplasman oynaması gerekiyor. Bowen hücumda bir şeyler yapmaya çalışsa da etkisizdi. Villa evinde Luton'a karşı 3-1 galip geldi. Watkins ve Diaby ile ilgili ilerleyen bölümlerde bazı laflar hazırladım. Ama Matty Cash sağ olsun 78. dakikada oyundan çıkarak 83'te Aston Villa'nın yediği golden etkilenmedi ve clean sheet puanını korudu. Brighton evinde Fulham ile 1-1 berabere kaldı. Brighton maç genelinde atak oyunundan pek fazla taviz vermedi ama kadro derinliği olmamasının sıkıntılarını görmeye başladık. Önümüzdeki dönemlerdeki sıkışık ve yoğun fikstürler için özellikle Aralık ayında 4 hafta içinde tam 7 tane maç haftası oynanacağını düşünürsek Brighton'ın bu sürede oynadığı maçların aralıklarına dikkat etmemiz lazım gibi. Brighton için ek olarak pozitif bir not. Estupiñán geçtiğimiz hafta antrenmanlara başladı. Tahminim bu hafta içinde de takımla beraber çalışmalarına başlayacaktır. Umarım kendisini en kısa zaman içinde sahalarda görürüz. Hem Brighton hem de FPL takımlarımız için ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu bu süre içinde gördük. Liverpool beklediğimiz gibi deplasman fobisi olan Forest karşısında zorlanmadı. Forest kalecisi Turner sağ olsun Salah'a bir gol hediye etti ve benim gibi Haaland karşısında Salah'ı kaptan tercih etmiş oyuncuların yüzünü bir nebze de olsa güldürdü. Darwin de aynı zamanda bir gol bir asist ile maçın öne çıkan isimlerinden. Forest için deplasman fobisi var diyoruz ama Forest'ın bu sezon oynadığı deplasmanlar Arsenal, Manchester United, Chelsea, Manchester City, Crystal Palace ve Liverpool. İbretlik olarak da oynadıkları bütün bu deplasmanlar arasından sadece Chelsea deplasmanından galibiyetle ayrıldılar. Buradan da Chelsea'ye geçelim. Yani kendileri hakkında söylenecek çok bir şey yok. Evlerinde Brentford'a da 2-0 mağlup oldular. Böylelikle bu sezon evlerinde aldıkları tek galibiyet 3. haftadaki Luton maçı olarak kaldı. Ha bir de ekstra bir not olarak Reece James sahalara döndü. Pochettino bu hafta içi oynanacak Carabao Kupası maçında oynayacağını söyledi. Ama tabii kendisi bir tahin helvasından oluştuğu için sakatlanmadan ne kadar uzun süre boyunca oynayabilir bilemiyoruz. Haftanın maçı Manchester derbisinde ise City sanki halı saha yapıyormuş gibi oynadığı maçta zerre zorlanmadan United'ı 3-0 yendi. Geçen hafta bu maçın City için beklendiği kadar olmayabileceğini, United'ın böyle fikstürlerde beklenmedik saçma sapan sürpriz sonuçlar çıkarabildiğini ve hatta United için bir geri dönüş maçı bile olabileceğini belirtmiştik.
Daha fazla yanılamazdık. Yani City Old Trafford'da United'da değil de sanki Beşikdüzü Spor'la oynuyormuş gibiydi. Onana yeni yeni kendisine dünya para döktükleri bir kaleci olduğunu hatırlamaya başladığı için United'ı tarihi bir farktan kurtardı. Haaland bu hafta kendisini kaptan seçmeyen oyunculara oyunu sildirtebilirdi. Öyle bir maç yaşandı. Yani hem Haaland hem Alvarez konusunda gerçekten Allah korudu diyebilirim. Umarım United 29 Kasım'daki Galatasaray maçına kadar Ten Hag ile yollarını ayırmaz ama oldukça zor gözüküyor. Yani sen Haaland karşısında 35 yaşındaki Jonny Evans ve Harry Maguire stoperleriyle başlarsan ne bekliyordun? Yani düşününce bu skor oldukça iyi aslında. Ve bu sonuçlar üzerine gelelim geçen hafta yaptığımız önerilere. Salah, Saka, Watkins ve Alvarez. Yani açıkçası bu 4 oyuncu içinden Salah, Saka ve Watkins beklenenin çok altında kaldı. Salah yine hadi bir gol buldu ve Salah zaten Salah. Kendisinin kredisi bizde hiçbir zaman tükenmez. Alvarez'den de çok fazla ekstra bir beklentimiz yoktu ama Saka ve Watkins maalesef hayal kırıklığı oldu. Saka için doğru fikstür olmasına rağmen sahneyi Nketiah'a kaptırdı ve 10 puan alan kendisini kıyasladığımız Son'un gerisinde kaldı. Fakat yine de Arsenal'in önünde neredeyse Şubat ayına kadar çok iyi fikstürler var. Muhtemelen bir noktada hepimiz kaçınılmaz bir Saka hamlesi yapmak isteyeceğiz. Kendimizi bu şekilde avutabiliriz. Watkins ise bu maç özelinde gol beklentilerinin altında kalmış gözükse de zaten çok uzun bir süredir beklentilerin çok üstünde seyrediyordu. Bir maç boş geçmesi kaçınılmazdı. Açıkçası Alvarez'in de boş geçtiği bu haftada yaşanmış olması daha iyi oldu. Benim şahsen bir şikayetim yok. Bütün dünyayı bu seneki bu gerzek istatistikleriyle kandıracağına orijinaline dönsün, ben puan almasam da razıyım. Kendisi bence zaten daha çok bir güvenli limanda kalayım tercihi gibi. Çok fazla insanın takımında bulunduğu için puan aldığı bir durumda eğer takımınızda yoksa rankinize, yani sıralamanıza çok fazla zarar veriyor. Yani daha çok bir önlem hamlesi gibi düşünebiliriz. Alvarez konusunda da dediğim gibi şanslıydık ama hala ikisi arasında güvenli tercih Watkins gibi gözüküyor. Mitoma ve Bowen ikilisi de bu hafta bizleri üzdü. Özellikle aynı fiyat braketindeki Mbeumo, Diaby gibi oyuncuların bu hafta yüksek skor almasıyla boş geçerek tadımızı kaçırdılar. Fakat yine aynı şekilde önlerindeki fikstür üzerinden kendimize bir teselli çıkarabiliriz. Her ne kadar skor ve istatistiklerine yansımamış olsa da bence takımlarının en tehlikeli oyuncuları olduklarını gösterdiler. Adingra ise ilk 11'de başladı. 70 dakika süre aldı. Bir tane de büyük şans yakaladı ama maalesef değerlendiremedi. 5 milyonluk bütçe bir diferansiyel arayan ama Chelsea'den adam mı alınır diyenler için Palmer yerine düşünülebilir. Beklediğimiz gibi Trippier serisine en azından şimdilik bir ara verdi. İkisi de 0 puan aldılar. En azından paramız cebimizde kaldı diye düşünebiliriz. Trippier tabii ki hala çok tehlikeli. Her an asist yapma potansiyeline sahip ama geçen hafta da söylediğimiz gibi bütçeyi de düşünmemiz gerekiyor. Şöyle bir parantez açalım. Aslında Trippier'i kıyasladığımız en ucuz Newcastle defansıydı. O isim ise Dan Burn'dü. Fakat Sven Botman'ın sakatlığı da uzun sürecek gibi. Bu durumda Jamal Lascelles de bir tercih olabilir. Gordon ve Palmer ikilisi de bu haftayı boş geçti. Zaten bütçe tercihleriydi. Bütçe tercihlerinden çok da fazla şey beklememek gerekiyor.
Ama bence Gordon hala Palmer'dan daha tehlikeli bir oyuncu gibi duruyor ve Palmer zaten Chelsea'de oynuyor. Geçen hafta önerdiğimiz wildcard takımı ise ilk 11 tercihinize bağlı olarak eğer Gabriel'i başlattınız ve ilk defans yedeğiniz Taylor ise 66 puan aldı. Tabii ki istediğimiz skoru alamamış olsa da en azından averajı yakaladı ve altında kalmadı. Benim bu haftaki şahsi transfer tercihlerim ise elimde patladı diyebiliriz. Ani bir son dakika gazıyla -8'e girerek Alvarez yerine Watkins, Son yerine Saka, Diaby yerine Mitoma ve Udogie yerine Tsimikas'ı transfer ettim. Tek karlı transferim bu hafta oynamayan Udogie yerine 6 puan alan Tsimikas oldu. Son 10 puan alarak Saka'yı geride bıraktı. Diaby 13 puan aldı ve yerine aldığım Mitoma boş geçti. Yani totalde bana eksi 13 gibi bir katkıda bulundu bu hamle. Diaby özellikle beklediğim bir olasılıktı. Yani riskli bir tercihti ama bütçe olarak Watkins ve Saka'ya yer açmak için bir kurban <laughs> vermek zorunda kaldım ve bedelini ödedim. Aslında tek haftalık bir transfer hamlesi değil de eksi 8 ile 4 oyuncu değiştirerek bir mini wildcard oynadım diyebiliriz. Uzun vadeli düşündüğüm oyuncuları tercih ettim. Yani başımız yanacaksa bir kere yansın dedim. Önümüzdeki haftalarda telafi edeceklerini düşünüyorum. Ama ben bu oyunda aşırı gerekmedikçe eksi 8'i geçtim. Eksi 4'ü bile kimseye tavsiye etmiyorum. Mümkün mertebe yapmamak gerekiyor. Evet, FPL'de geçtiğimiz 10. hafta ile ilgili ilk değerlendirmelerimiz bu şekilde. 11. hafta için yeni videomuzla yine karşınızda olacağız. Sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.